Deneye geçmeden önce deneyle alakalı birkaç ufak teorik bilgiye yer verelim. Öncelikle kimyasal kinetik, kimyasal tepkimelerin zamanla ilerleyişlerini ve ilerleme hızlarını araştıran bir daldır. Tepkime hızlarının belirlenmesi, kontrol edilmesi ve atomik ya da moleküler düzeydeki tepkime mekanizmasının açıklanması kimyasal kinetiğin ana konularıdır. Kimyasal tepkimelerin hızı, tepkimeye giren maddelerden herhangi birinin derişiminin zamana bağlı olarak değişiminin izlenmesiyle bulunabilir. Yani diğer bir deyişle kimyasal kinetiğin temel değişkeni zamandır diyebiliriz. Reaksiyon hızı ise reaksiyon sisteminin birim hacmi içinde reaksiyona giren maddenin mol sayısı ile ölçülür. Reaksiyon hızı sıcaklık ve derişime bağlıdır. Bununla beraber reaksiyon hızının reaktan değişim, derişimine bağlılığı deneysel gözlemlerle belirlenir. Yani teorik olarak hesaplansa dahi deneylerle doğrulanması şarttır. Ve son olarak hız sabitinin büyüklüğü tepkimeden tepkimeye değişkenlik gösterir. Hız sabiti sıcaklığa ve katalizöre bağlı bir değişkendir.
Bugün aynı kimyasalların farklı molaritelere sahip çözeltilerle dört defa deney yapacağız. İlk deneyimizde öncelikle sıfır nokta sıfır sıfır bir molariteye sahip potasyum permanganatı on mililitrelik mezür ile ölçele, ölçerek yirmi mililitre olacak şekilde behere aktarıyoruz. Çözeltiyi mezürde doğru bir şekilde aldığımızı anlamak için mezürü göz hizasına getirerek bakıyoruz. yirmi mililitre potasyum permanganatı behere aktardıktan sonra beherimizi bir kenara bırakıyoruz. Sonra aynı işlemleri sıfır nokta sıfır dört molariteye sahip C altı H on iki O altıyı on mililitrelik mezür ile ölçerek yirmi mililitre olacak şekilde behere aktarıyoruz ve onu da bir kenara alıyoruz. Son olarak sıfır nokta sıfır dört molariteye sahip sodyum hidroksiti bu sefer yirmi mililitrelik mezür ile dikkatli bir şekilde aldıktan sonra onu da ayrı bir behere aktarıyoruz.
Hazırladığımız kimyasallarla deneyi oluşturmak için temiz ve boş bir erlenin içine öncelikle yirmi mililitre sıfır nokta sıfır sıfır bir molaritelik potasyum permanganatı döküyoruz. Kronometreyi hazırlayıp diğer kimyasalları aynı anda erlenin içine alıyoruz. Tamamen döktükten sonra kronometreyi başlatıyoruz ve erleni çalkalamaya başlıyoruz. Burada erleni sabit hızla sallamaya özen gösterirken bir yandan da erlendeki renk değişiminin başladığını görüyoruz.
Reaksiyon sonucunda kimyasalımız sarı kahve tonlarını alıyor. Bu renk oluştuğunda kronometreyi durdurarak tepkimeyi bitiriyoruz. Ölçtüğümüz bu zaman bize bağıl hızı bulmamıza yardımcı olacak. İkinci deneyimiz için de aynı işlemlerle devam ediyoruz. Bu sefer kimyasallarımızın molaritelerini değiştiriyoruz. Potasyum permanganat için sıfır nokta sıfır sıfır bir, C altı H on iki O altı için sıfır nokta sıfır sekiz, sodyum hidroksit için de sıfır nokta sıfır dört molal alıyoruz ve zamanla renk değişimlerini gözlemliyoruz.
Üçüncü deney içinde moları potasyum permanganatı sıfır nokta sıfır sıfır iki, C altı H on iki O altı sıfır nokta sıfır dört, sodyum hidroksiti de sıfır nokta sıfır dört molar olarak alıyoruz ve renk değişiminin hemen hemen diğerleriyle aynı olduğunu görüyoruz. Dördüncü ve son deneyimizde de sıfır nokta sıfır sıfır iki molar potasyum permanganat, sıfır nokta sıfır sekiz molar C altı H on iki O altı, sıfır nokta sıfır sekiz molarda sodyum hidroksit alıyoruz ve işlemlere bakıyoruz. Üçüncü ve dördüncü deneylerimizi hızını ve renk değişimlerini aynı anda görebilmek için birlikte yaptık.
Şimdi ise bağıl hızları hesaplamada. Bunları ölçtüğümüz sürelerin tersini alarak bulacağız. Birinci durum için dokuz dakika kırk iki saniye bulmuştuk. Bu da beş yüz seksen iki saniye yapar. Bunun bir bölülü şeklini alırsak bir bölü beş yüz seksen iki yapar. Bu ise bir nokta yetmiş bir çarpı on üzeri eksi üç eşittir. Durdurabilirsin. İkinci ölçümde ise süremiz sekiz dakika elli saniyeydi. Bu da, e, beş yüz otuz saniye yapar. Bunun da bir bölülü şeklini aldığımız zaman bir bölü beş yüz otuz yaptığımız zaman bir nokta seksen sekiz çarpı on üzeri üç buluruz. Tamam. Gelelim üçüncü ölçümümüze. Üçüncü ölçümümüzde bulduğumuz süre dokuz dakika kırk saniye. Bu ise beş yüz seksen saniye yapar.
beş yüz seksen saniye ise bir bölü şeklini aldığımızda bir nokta yetmiş iki çarpı on üzeri üçü verir. Durabilirsin bu arada. Ve son ölçümümüz olan sekiz dakika, bir dakika bunu bir kere. Ve son ölçümümüz olan sekiz dakikayı bir bölü şeklinde aldığımız zaman dört yüz seksen saniye bu. bir bölü şeklinde aldığımız zamansa iki nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri üç elde ederiz. Şimdi sıra hesaplamalar bölümünün ikinci kısmında. Bu kısımda hız sabitini bulacağız. Bilindiği üzere hız sabitinin formülü K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi. Burada deneyden elde ettiğimiz sonuçları yerlerine yerleştirirsek böyle bir denklem elde ediyoruz. Bu denklemi düzenleyip gerekli işlemleri yaptığımızda ise K sabitini bir nokta altmış beş altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi sekiz olarak buluruz. Tepkimemizin hız sabitini bulduk. Şimdi ise reaksiyon sonucunda elde edeceğimiz maddelere bakalım. Öncelikle iki mol K M N O dört yani iki mol potasyum manganatı, bir mol C altı H on iki O altı yani basit şeker ve iki mol sodyum hidroksitle tepkimeye soktuk. Buradan elde edeceğimiz maddelerse bir mol C altı H on iki O yedi yani glukonat, <clears throat> bir mol K iki M N O dört yani potasyum permanganat, bir mol N A iki M N O dört yani sodyum manganat ve bir mol de su olacaktır.